İncecik. Az.
Lütfen sol ayağı önce anlatın. Solda diz kapağında sıkıntı var mı yok mu? Varsa ne durumda?
Ee, diz kapağının altında siyah bir şey var. Siyah bir şey görüyorum. Ama e, az az bir şey. Yeni başlamış gibi.
Kemiklere de bakın. Sümükler nasıl?
Solun kemikleri iyi. Ama ayak e, ayakta bir zayıflık var sanki.
Hmm. Hangi diz daha kötü? Sağ mı daha kötü, sol mu?
Sağ, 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 sağ kötü. Sağın kemikleri de böyle kaba.
Peki sağdaki kemikler mi daha çok ezilmiş, deformasyon olmuş, yoksa soldaki kemikler mi daha çok deforme olmuş?
Sağdakiler olmuş.
Neredekiler?
Sağdakiler de sağ kemikler, e, kaba kemikler ama üstünde siyah e, şeyler var. Yani sağlam değil. Ama sol kemikler e, zayıf kemikler. Ama e,
Ha.
sağlam da demem.
Tamam. Soldaki
Sağlam da kemikler benzemiyor.
soldakiler zayıf.
Zayıf.
Peki o zaman Tarık abi en çok sağ ayaktan mı şikayetçidir, soldan mı şikayetçidir? Hangisinden daha çok ağrı geliyordur yürür?
Sağdan.
Efendim?
Sağdan şikayetçi olur. Çünkü sağda o şey çok, siyah çok.
Peki zayıflık?
Ama sol, sol zayıf.
Ha.
Sol zayıftı.
Tamam. Ah, lütfen açmayın gözünüzü.